Amacımız okumayı insanlara sevdirmek ve bunu yaparken kendileriyle ilgili metinler okutmaktı onlara. Çünkü insanlar kendileriyle ilgili olan metinleri daha kolay ve daha dikkatli okurlar. E, bu noktadan yola çıkarak proje ürettik. Hani yerel kendine ait bir gazete, Cumhuriyet Köyü'ne ait yerel bir gazete çıkarma planımız vardı. Bunu da hayata geçirdik. Köyde ürettiğimiz fotoğraflar ve gazetelerden de bugün burada güzel bir sergi açıyoruz.
Köyden e, öğrenciler. Biz daha öncesinde buraya geldiğimizde bizimle çalışacak, e, haber yazabilme yeteneğine sahip olduğunu düşündüğümüz lise e, bir, iki, üç öğrencilerinden seçtik bunları. E, beraber çalıştık. Onlar haberleri yazdılar, topladılar, bize gönderdiler. Biz de gazetenin e, tasarımını yapıp, editörlüğünü yapıp e, gazeteyi geri gelip çocuklarla beraber köyde dağıttık.
Nasıl arkadaşların çalışma potansiyeli nasıldı?
Şöyle zaten e, gazetemiz haftalık çıkan bir gazete ve dönemsel olarak çıkardığımız zamana bakarsak aslında çok haber üretilebilecek bir zaman değildi. E, buna rağmen röportajlar, düğün haberleri, çocuklarla röportajlar, e, hayvancılık haberleri, tarım haberleri, bunların hepsine yer verdik gazetemizde ve çocuklar bu haberlerin e, toplayıcılığını yaptılar aynı zamanda. Haber toplama, yazma, fotoğraf çekme işi hep çocuklardaydı.
Ben Ummuhan Karaoğlu, e, lise üçe gidiyorum. E, bu köyde oturuyorum. E, bu gazetede muhabirlik yaptım. E, gazeteyi yaparken hani çok eğlendik. Bundan, bunun öncesinde eğitimler aldık iki hafta boyunca. Eğitimlerimiz eğlenceli ve e, bilgi verici geçti. E, gazeteyi yaparken, e, şey hazırlarken e, zorluklar da çektik. E, çünkü hani fotoğraf çekilmek istemeyenler oldu, konuşmak istemeyenler oldu. Ama yine de e, biz hani ulaşabildiğimiz kadar kişiye e, ulaştık ve e, onların görüşlerini, düşüncelerini, duygularını, bu e, hayattaki zor, yaşadıkları zorlukları onlarla e, konuşarak gazetemizde yer verdik.
E, duygularınızı alalım. Gazeteniz çıktı.
E, gazete çıktığı zaman böyle ilk baş zaten eğitimler alırken falan e, korkuyorduk. Ama sonradan şey gazeteler çıktı. E, böyle herkesin tepkisi değişti. E, o zaman sonradan da işte güzelleşti. Mutluluk duydum.
Ben yani gazeteden pek hani ümitli değildik biz. Ama sonradan yani çıkınca iyi oldu. Herkes bir anda sevdi. Öyle.
Küçük muhabir sizsiniz galiba.
Evet.
Sen neler söylemek istersin?
İlk başta ben proje çıktığında sevindim. Ee, ablalar bize fotoğraf çekmeyi falan öğretti. Tabii zor tarafları da var. Bazı kişiler e, röportaj yapmak istemiyor, haber bulamıyoruz. Ama onları bulduktan sonra e, çok eğlendik, çok güzeldi.